Sen uyurken gideceğim, bunun başka yok çaresi. Sen uyurken gideceğim, bunun başka yok çaresi. İstemezdim böyle bitsin aşkımızın son gecesi. İstemezdim böyle bitsin aşkımızın son gecesi. Uyanırsan dayanamam, bırakamam yoksa seni. Uyanırsan dayanamam, bırakamam yoksa seni. Sen uyurken gideceğim, bunun başka yok çaresi. Sen uyurken gideceğim, bunun başka yok çaresi. Kapıdan bir çıkabilsem, seni kalpten atabilsem. Kapıdan bir çıkabilsem, seni kalpten atabilsem. Gözlerine hiç bakmadan köşeyi bir dönebilsem. Gözlerine hiç bakmadan köşeyi bir dönebilsem. Uyanırsan dayanamam, bırakamam yoksa seni. Uyanırsan dayanamam, bırakamam. Yoksa seni sen uyurken gideceğim. Bunun başka yok çaresi. Sen uyurken gideceğim. Bunun başka yok çaresi.